Sakarya'da geçtiğimiz günlerde Sapanca Gölü'nde dipten yüzeye çıkan fokurtunun yankıları sürerken Sakarya'ya komşu olan Düzce'de bulunan Efteni Gölü'nde de benzer bir görüntü ortaya çıktı. Turistik bölge olan Efteni Gölü'nde aynı Sapanca Gölü gibi fokurdamayı gören vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi.
Ha, flow'un değişimini diyorsun sen.
Bölgede haber çalışması yapan gazeteci Ahmet Çelik hayatında ilk defa böyle bir durum ile karşılaştığını belirterek uzun zamandır Efteni Gölü'nü takip ediyoruz. İlk defa böyle bir şeye şahitlik ediyoruz. Biz de şaşkınız, uzmanların açıklama yapmasını da merakla bekliyoruz şeklinde konuştu.
Zamandır Efteni Gölü'nü biliyoruz. Ee, ilk defa Efteni Gölü'nde böyle bir şeye şahitlik ediyoruz. Biz de şaşkınız. Uzmanların bu konuda açıklama yapıp yapmayacağını da merak ediyoruz açıkçası. Bunun temelinin kaynağının inileceğine ve sebebin ne olduğunun bulunacağına inanıyoruz. Ama merak içerisindeyiz ve şaşkınız. Ben hayatımda ilk defa bir gölün ortasında böyle kaynar suyun fokurdayarak yüzeye geldiğini görüyorum. Geçtiğimiz günlerde de Sapanca Gölü'nde benzer bir hadisenin yaşandığını da biliyoruz.
Bu tamam mı?
Mesela